Sahip olduğumuz her şeyi bize ihsan eden ve her şeyin tek ve gerçek sahibi olan Rabbimiz, verdiğin her hayır için sana hamdolsun, vermediğin her şer için sana hamdolsun, verdiğin nimetlerin elimizden çıkmasından ve sağlığımızı kaybetmekten sana sığınırız. Vereceğin her hayra muhtacız Allah'ım. Bizi, ana babamızı, sevdiklerimizi ve bizi sevenleri kendine kul kabul et. Günahlarımızı ve kusurlarımızı bağışla, kulluğumuzdaki eksikleri tamamla, ibadetlerimizi kabul et, yüzümüze çarpma, hesap gününde huzuruna yüz akıyla gelmeyi, yanımızda hoşnut olacağın ameller getirmeyi nasip et. Hayırlı işleri bize kolaylaştır, kötü işlerdense uzak durmamızı sağla. Abdesti, namazı, orucu hediye eden Rabbimiz, verdiğin tüm nimetler ve öğrettiğin ibadetler için sana hamdolsun. Sen bunları bize öğretmeseydin, hediye etmeseydin, biz kendi başımıza bulamazdık. Ancak sana kulluk ederiz. Tek mabut sensin. Namazlarımızı ve oruçlarımızı kabul et. Eksiklerimiz ve kusurlarımız nedeniyle yüzümüze çarpma Allah'ım. Bize doğruları ve yanlışı görecek bir bakış açısı sağla. Peygamberin, şehitlerin, sıddıkların, iyi insanların ve senin rızana ulaşan kullarının gittiği yoldan gitmeyi nasip et. Biz doğruya ilettikten sonra da kalbimizi eğriltme ve bize merhamet et, bizi bağışla. Gerçekten bağışı en çok olan sensin Allah'ım. Sana inanıyor, sana tevekkül ediyoruz. Saptırmak ve saptırılmaktan, alçalmak ve alçaltılmaktan, zulmetmek ve zulmedilmekten, bilgisizlikten, bilgisiz bırakılmaktan ve yanlışları doğru sanmaktan, yanılmaktan sana sığınırız Allah'ım. Ey tüm dertlerin, hastalıkların, ilaçların ve şifanın Rabbi olan Şafi Allah'ım! Dert de sende, şifa da sendedir. Bize kaldıramayacağımız dert, sıkıntı ve hastalık verme Allah'ım. Sen en hayırlı bağışlayıcısın. Gerçek bağışlanma senindir. Bize merhamet et, bizi bağışla Allah'ım. Çünkü sen bizim gerçek dostumuz ve sahibimizsin. Yaşayıp durduklarımız senin imtihanından başka bir şey değildir. Hidayet sendendir. Doğruyu ancak senin yönlendirmenle bulabiliriz.
Sapkınlıklarsa bizdendir. Bizi kendi halimize bırakırsan istek ve arzularımıza uyup kaybedenlerden oluruz Allah'ım. Bizi muhafaza et Rabbim. Amin.